Ben geldim.
Güneş? Ne oldu? İyi misin?
Hah, siz çıkmadan yetiştim neyse ki. Güneş! Ne oldu? Niye ağlıyorsun? Birine bir şey mi oldu? Niye ağlıyor?
Bir şey yoktu aslında. Demin kreşten öğretmeni geldi, eşyalarını getirdim dedi. Sonra bir anda böyle oldu.
Annen miydi gelen?
Aa, Güneş? Güneş ne yapıyorsun?
Annenin kim olduğunu biliyordum. Kim bilir sana neler yaptı da hiçbir şey söylemedin.
Herkesin karanlığı kalbinde, herkesin hikayesi gizli bir yara. Kimsesiz bir gölgeyim yapayalnız.